Merhaba gençler, bugün normal survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler, bir önceki bölüm büyü masası ve portal yapmıştık. Bu bölüm Nether'a gideceğiz. Hadi gidelim. Portalımıza giriyoruz. Gençler, bayağı uzun süredir video atamıyorum. Kusuruma bakmayın. Ama artık video şeylerine geri dönmeye çalışacağım. Yani dönebildiğimce geri döneceğim. Bu arada shader'ı da kapatayım da. Şöyle shader'ı kapatalım. Ben videodan önce buralara falan yol çektim, araştırdım birazcık. Hani en son nerede kaldık, ne yaptık falan filan. Araştırdım azıcık. Aa! Bu ne? Şuradan kaçmamız lazım. Bunlar ne oğlum? Kocaman kocaman yaratıklar var burada ya. O bu niye saldırıyor bana? Altın kılıç düşürdüler. Anlamadım. Neyse biz devam edelim şuralardan. Baba hemen vuruyorlar ha. Hiç acıma yok. Bunlarda hiç acıma yok. Direkt yapıştırıyorlar. Sen ne yapıyorsun lan burada? Sen de öl. Gel. Öldüreceğim seni de. O ses ne lan? Diye bir ses çıkarıyor. Yoluna gitsin ya, uğraşamayacağım. Gençler, bugün bizim bir tane hani blaze kesme yeri var ya, orayı bulmamız lazım. Orayı bulunca çok işimize yarayacak orası. Bu ruh kumlarını da hiç sevmiyorum. Habire yavaşlatıyorlar adamı. Gençler, bir tane buldum şu anda. Oraya doğru Allah kahretsin, düşüyordum. Çok korktum bir an var ya. Bu ne oğlum? Gır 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 sesler geliyor. Şuraya bir çıkalım ya. Evet, burayı bulduk. Şimdi de blaze'leri kesmek çok sıkıntı olacak bizim için. Adam akıllı bir setimiz de yok. Hani düz elmas setle geldik. Ondan dolayı sıkıntı çıkaracak diye düşünüyorum ama inşallah sıkıntı çıkmaz yani. Şurası boşa çıkıyor. Burası nereye çıkıyor acaba? Hani buradan gidersek belki bulma ihtimalimiz var. Gençler, şunların her an saldıracak gibi bir şeyi var. Aa, blaze'leri gördük. Blaze'ler orada. Yemeğimizi de yiyelim de. Bu hangi zorluk modunda? Kolaydı aslında. Ben niye bu kadar ya konuşamıyorum, acıkıyorum. Aa, Allah kahretsin. Aa, bu ne lan? Koca zenci adam. Gençler, şurayı ben bir kapatayım şuraları. Hani nerede olduğumuzu bilelim en azından.
Şimdi şunları nasıl keseceğim? Bir kalkanım olaydı iyi olurdu ya. Burada demir de çıkmaz şimdi. Demir çıkmayacağı için mecburen pataküte dalacağız. Lan Blaze vardı burada. Hayır gelme. Lütfen gelme. <laughs> O iskeletlerden çok korkuyorum ben. Hayır, hayır, ölemem, ölemem, şu an ölemem, şu an ölemem, şu an ölemem, şu an ölemem. Şu an ölemem, şu an ölemem. Aa, burada. Bunların yerini buldum. Bu uşaklar burada kalıyor. Hadi doğsanıza. Aa, doğdu. Öldürme beni. Öldürme beni koca adam. Ölmek istemiyorum. Şuradakiler de. Aa, bak bak bak. Bak bana bakıyor bak. Aa! Gelin lan, alayınız gelsin. Hayırdır? Alayınız gider. Tamam, ben bunları alırım bir şekil böyle böyle. Oo, bayağı iyi lan, yarısını topladık neredeyse. Birazcık fazla toplayalım ki hani yerini de bulacağız ya. Yerini bulmak için birazcık fazla lazım. Hani bunları havaya atacağız. Düşmesi, kırılması falan bir şeyler oluyor. Garip garip şeyler oluyor. Ondan dolayı birazcık fazla toplayacağım. Ölme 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 ölme. Ben şurada bir saklanabilir miyim? Bu ne lan, ne hızlı kırıyormuş bu. Beyler ben azıcık şurada saklanacağım. Bir canım dolsun öyle gideceğim. Şu an çok kötüyüm. Ben orayı nasıl alacağımı düşünüyorum. Beyler canım doldu. Şimdi koşuyorum. Zıpaps diye giriyorum buraya. Ölüyorum. Ölüyorum. Aa! Buraya geldiler. Girdim abi. Ben buraya girdim. Hepsi. Ben buraya giremem. Ben buraya giremem. Ben buraya giremem. Yarım kalple kurtuldum. Beyler yarım kalple kurtuldum. Az önce bak konuşamıyorum. Yarım kalple kurtuldum diyeceğim de. Bizim zaten ölmeme totemimiz varmış. Ben bunu unuttum. Oğlum bizim ölmeme totemimiz varsa ben bunların içinden geçerim. Saldırıyorum lan, hayırdır siz? Siz kime şekil şukul yapıyorsunuz lan? Ayıp ediyorsunuz ha.
Ya ne oldu? Evet, benim ekstradan canım doldu şimdi, ölmeme totemi verdi. Ve ne verdi? Ateş direnci verdi. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz köpekler? Gençler şu şeyleri ikinci elimize alalım da ne olur ne olmaz ya. Şimdi bir anda 50 kişi gelirler falan filan burada. Sıkıntı çıkmasın. Gençler ben artık buradaki XP şeyini kırıyorum. Bize bu kadar yeterli. Biz şimdi eve doğru dönelim. Burada ne savaşlar verdim korktum diye. Şimdi eve doğru gideceğim ama orada da var. Şu iskeletler sıkıntı benim için ya. Çok vuruyorlar. Orada da var. Ben nereden gideyim şimdi? Şuradan çıkalım. Beyler ekmek de bitti, artık yemeğimiz de yok. Beyler bizim blaze çubukları ile işimiz bittiğine göre artık atlayalım. Eve gidelim. Şunu çıkarmayı unuttum. Az daha onu kaybedecektik. Tamamdır. Şimdi evin orada doğduk. Neden beni orada spawn etti anlamadım ama. Artık Blaze rootlarımız tamamdır. Şimdi bunları gidip sandığımıza koyalım. Nereye? Şuraya koyalım. Burası bizim end için olan sandığımız olsun. Şurayı da kapatalım da canavar falan girmesin. Evet, isim tabelamızı da yaptık. Şimdi buraya gelip diyorum ki end'e hazırlık. Hazırlık. Tamam. End'e hazırlık sandığımız bu. Tüm eşyalarımızı end için buraya biriktireceğiz. Bu totemleri de şuraya koyalım. Bu totemler end'de lazım olacak. Kova da lazım olacak. Hani yere düşmelerde su falan için. Beyler onun dışında hiçbir şeye gereğimiz yok şu anda. Bir de Ender Pearl toplamamız gerekiyor. Onu bir ara halledeceğiz. Şimdi bu kadar yeter bugünlük. Gençler bizim bu arada kalkanımız varmış. Ben bu kalkanı almayı unuttum yanımıza. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Kalsın bizde artık. Yanımızda bulunsun. İşimize yararsa yarar. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.